Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube müzik özeti nasıl açılır, nasıl bakılır sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. Mobil cihazınızda YouTube müzik uygulamasına gidip hesabınızda oturum açın. Profil fotoğrafınızdan özetinizi seçin. Hikayelerinizi görüntülemek için özetinizi açın. Dokunun. Ayrıca hikayelerini bir ya da paylaşabilirsiniz. Yani buradan kendiniz yıl özetinizi ve YouTube müziği kullanmış olduğunuz süre boyunca dinlemiş olduğunuz müziklerin, podcastlerin özetlerine bakabilirsiniz. Yani siz hangi türden ne dinlediniz, kaç saat dinlediniz, YouTube müzikteki kullanım süresi gibi özet bilgiler YouTube müziğin profil kısmındaki özetiniz bölümünde yer almaktadır. Buradan direkt olarak e, bakabilirsiniz mobil uygulama üstünden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.